Ah. Ulan namussuz.
Hangisine vuracağım?
Kim kazandı? Onlar kazandı.
O sarılı yine.
İyi aşağı.
Ya canı gel bana.
Yardım!
Hı.
Dayı gel bana dayı, arkandayım dayı.
Kız evin içine girdi.
Gel gel gel.
Teşekkürler.
Sonuçta tamam. Arana vurdum. Lan benim yanımdan mı?
Kanki dip candı ya. Arkandayım kanka.
Gel gel. Dayı sen önden git.
Senin o özellik değil mi? Skill özelliği.
Dayı sen önden git önden. Dayı gerçekten öldü.
Beni yem yapacaksın değil mi? Çakal.
Teşekkürler.
Al. <laughs>
Sarılıya kızık oldum ya.
Oha, sarılı hile gibi duruyor ha.
Gıcık oldum ben o sarılıya.
Bana ekipman lazım. Teşekkürler.
Şimdi birazdan belli olur ne oldu.
Gelin birlikte oynayalım. Gel Nazlı gel. Gel buradan gidelim. Hepimiz beraber ölelim. Adam gördünüz mü? Sarılıyı aldım. La ben öldüm.
Teşekkürler.
Dayı sen bunları al. Dayı sen bunları al. Hesap senin. Gel beni al gel. Al al.
İbo!
Orospu kızı.
İbo!
<laughs> Dayı.
<laughs> Seni kurtardık ama biz öldük İbo.
Onlar gelsin. Bu sefer onlar gelsin.
I trained myself for this on Bermuda.
Normalde Suriyeliler bot gibi oynar. Bu ara karşı tarafa da geçtiklerinde bir prolaş, prolaşmaları gerekiyor. Türkçem bozuk.
Bizdekiler bot oluyor, karşıdakiler piç gibi oluyor. Bize gelenler bot oluyor. Dayı çaldın al. Hırkız dayı.
Hepsi diğer tarafta.
Hırkız dayı.
Daha çalamadık dur.
Geber lo. Gel bana dayı. Gel gel. Gel beni kaldır oynayalım. Dayı adam geldi. Sık sık arkanda.
Aa! <laughs> Kanka yetişemedim ya.
Ama lootumu tamamladım.
<laughs> İbo sana yetişemedim kanka, kusura bakma.
Yok alakası yok.
Adamın kelleyi kılıçla almak istedim. Aldım sonra öldüm. <laughs>
Bu bayılmıştı zaten dayı.
Tamam işte alayım dedim kelleyi.
Hmm. Ne oldu?
Teşekkürler.
İbocuğum. <laughs>
Kız dayı.
İbocuğum.
Kız dayı.
<laughs>
Gel lan sen.
Burada kaynaklar var. Burada kaynaklar var. Teşekkürler.
Bunlar iyi alıyor keleler. Dayı mı? Dayı ben de diyorum dur öyle öyle. Değil mi? Adam orada durmuş.
Kardeş bir şeyler oldu galiba buralarda.
Güzel aldı.
<laughs> Oha.
<laughs> Dayı ne oldu?
Ka- kanka sağa bir döndüm iki kişi. Köşeyi bir döndüm. <laughs> Takla. Nazlı alır bunu.
Alamam.
Dayı bunlar üç kişi.
Tamam ya, canın sağ olsun.
Dayı bunlar canavar gibi.
Al.
Ha, aldı bak.
Birini aldı. Dikkat et.
Kaldıracak şimdi.
Daha arkanda arkanda Nazlı. Nazlı arkanda.
Aa, bir diğer bir arkadan bir önden.
Hadi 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 var ya.
Canın sağ olsun, canın sağ olsun Nazlıcığım.
Şöyle bana diyor.
Bana ekipman lazım.
Diğer adamı nasıl kaldırdılar adamın içinden?
O kene sen almışsın o A V M'yi oynayabilecek mi? Sen bana bir tane adam, adama vur, ben sana hasarımı vereceğim.
Kime diyorsun, bana mı diyorsun?
Yani
Oraya git.
Kanka bak bu üçüncü olacak ama.
vereceksin tabii, almışsın o silahı kullanmasını da bilmiyorsun.
Aa, alamadık lan. <laughs>
Dayı bunu gel. Nazlı gel. Bitti la, geliyor adam bana geliyor. Bir içeri. Koşarak geliyor. Dayı nasıl bu botları alamıyoruz ya?
Bot mu bunlar?
Hmm.
Harbi mi?
Vallahi botlar.
Yuh, nasıl kodladılarsa.
Geliyor geliyor Nazlı arkandan da geliyor.
Bot mod değil bunlar ya.
Botun ta kendisi lan. Bayrağı şimdi ona vereceğim.
Bu amca nasıl yükseliyor ben sıktıkça?
Özellik hepsi ya.
Bana ekipman lazım.
Şu yeni gelen özellik var ya. Bizi perişan et.
Teşekkürler.
Dayı Garene'yi ara. Garene.
Hı.
Belki o yeni özelliği kalır.
Yok, kaldırmayın, daha beter yapın diyeceğim.
Niye?
<laughs> Senin ölmen hoşuma gidiyor.
Dayı dayı tamam öyle olsun.
<laughs>
Muhafız duvara ihtiyacım var. Muhafız duvara ihtiyacım var. Muhafız duvara ihtiyacım var.
Geldim.
Muhafız duvara ihtiyacım var. Muhafız duvara ihtiyacım var.
Dayı sana demedim mi bu sefer bunları alalım.
Oraya git.
Oo, sistemi düzdüm kanka. Artık benden korksunlar.
Nasıl bir sistem yaptın?
Vallahi işlerinden geçeceğim şu an. İki silahım da üç seviye.
Dayı o seviye hangisi?
İkisi de
Güzel. Dayı oradan gelecekler. Gördüm.
Teşekkürler.
Dayı her şey değilsin mi?
Tamam.
Nereden? Tamam.
Teşekkürler.
Paralıyım.
temiz.
Dayı demedik mi bu oyunu çevirin? Ama son elde sıçmayın ha.
Alırız kanka. Benim bütün silahlar üç seviye.
İnşallah.
Kanka biz de demedim mi?
Ben bize dedim.
Ben de alırız dedim.